Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türk Akademisi'nin Kırgızca yeni yayınları tanıtıldı. Tanıtımı yapılan kitaplar Kırgızca'ya son 2 yıl içinde çevrilen bilimsel çalışmaları kapsıyor.
Bişkek'te Türk Akademisi'nin Kırgızca yeni yayınlarının tanıtımı yapıldı. Tanıtım toplantısı Kırgızistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı Dönem Başkanlığı çerçevesinde gerçekleşti. Etkinliğe Kırgızistan'dan üst düzey yetkililer, bilim insanları ve akademisyenler katıldı. Etkinlik kapsamında Uluğ Bey ve onun çağı, Azerbaycan Cumhuriyeti, Hindistanlı bir seyyahın hatıraları, Türk halklarının felsefi, siyasi düşünce tarihi gibi önemli çalışmalar ve Kırgızistan'ın Batken bölgesine ait petrogliflerin yer aldığı Egiz Kara ve Aktaş Petroglifleri adlı albüm monografi tanıtıldı. Tanıtım toplantısında son 2 yılda yayımlanan bilimsel kitapların, araştırmaların ve terminoloji sözlüklerinin hazırlanma süreçleri ve içerikleri anlatıldı. Türk Akademisi Başkanı Şahin Mustafayev, yayınların Türk kimliğini güçlendirdiğini ve ortak kültürel mirasa katkı sağladığını belirtti.
Как известно, на территории Кыргызстана находятся большие, очень значительные коллекции петроглифов наскальных рисунков.
Kırgızistan'daki kayalarda büyük ve önemli petroglif koleksiyonları bulunuyor.
Саймалы-Таш, очень известный во всем мире.
Ancak yeterli derecede incelenmedi.
Вот баткенские петроглифы, они относительно плохо изучены до сих пор, и Тюркская академия впервые опубликовала, во-первых, провела экспедицию в Баткен, и на базе вот этих исследований, этих петроглифов.
Biz akademi olarak ilk kez Batken'e bir keşif gezisi düzenledik ve bu petroglifler üzerine yapılan çalışmalara dayanarak petrogliflere adanmış bir katalog ve monografi yayınladık.
Kitaplar ülke genelindeki kütüphanelere ulaştırılacak.